Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Üçüncü çocuğuna hamile olan oyuncu Bergüzar Korel ve eşi Halit Ergenç'ten yeni görüntüler geldi. Güzel oyuncu birbirinden güzel karelerini sosyal medya hesabından paylaştı. Çift doğacak kızlarına Leyla adını verecek. Korel ve Ergenç'in bu pozunu nasıl buldunuz?
Yani story'min içini tatlandırmak diyeyim. Neden öyle bir şey yaptın Allah aşkına? Neden yaptın bunu açıkla çünkü hepimiz...
Deli gibi önümde dolaşıyorsun 3 kilo. Bacağım kadarsın.
Ya Bergüzar Korel öyle mi tonlanıyor yani?
Şu an Bergüzar Korel yani öyle tonlanmalı çünkü. Yani şu anda
Bunu kabul etmiyoruz.
olarak gidiyorum.
Gitti.
Alkış.
Hemen buna bir müzik.
Hemen en üstte. Oo.